Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz galiba. Hiç FNAF videosu çektik de çektik mi daha önce?
Yok, hayır. Evet, FNAF iki ile başlamak istedik çünkü daha eğlenceli gibi geldi bize. Ee, beşinci geceden başlayacağız çünkü biz beşinci geceye gelene kadar çok zorlandık. Ee, zaten beşinci geceye geçersek bizim için çok iyi olur. Geçemezsek de olsun, yapacak bir şey yok. Evet Cihan, hazır mısın?
Hazırım, hadi başlayalım.
Hamza da yanımızda da o sadece bizi izleyecek. Cihan e, C T R D'ye basacak, ben de mouse hareketlerini yapacağım. Bu arada uzun zamandır oynamıyoruz. E, ses de yüksek, biraz korktum ama neyse hadi bakalım.
Unutmuş olabiliriz yani birazcık ama önemli değil.
Bakalım.
Hadi başla.
Başlıyorum. Ama <laughs> FNAF iki. Ben var ya burada çok korkuyorum. İnşallah küfür etmem. Şimdi uyarıyorum. Başlayalım. Oğlum çok ses. Puppet, Puppet, Puppet.
Bir de FNAF dört oynayalım ha.
C T R, C T R, FNAF dört çok zor ama. Heh, hatırladım tamam.
Kapat kapat. Telefonu kapat. Mut kal.
Tamam, benim el reflekslerim iyi gibi. Ama
Hiçbir şey yok.
dur şöyle mouse'un yerini ayarladım. Bir de yo yo arada bir hay diyor ya.
Hay diyor, eyvah balon çocuk.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Yazılar falan bitti zaten. Çok iyiyim ben. Yazılar orta geçti. Çok iyi değil ama olsun. Bas. Tamam, Fox falan geldi. Kim? Bas bas ışığa bas bas bas. C T R L Cihan da bu arada. Bas bas bas. Bas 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 bas. Tamam, gitmiştir o artık. Mangle gelmiş. Bir şey derdim de neyse. Evet. Bas Fox'e bas bas. Ne de o.
Hemen.
Tamam, Fox'e gitti büyük ihtimal. İnşallah balon çocuk gelmez.
Ya da başka bir
Bonnie falan da gelmiş olabilir. Oh, balon çocuk. Tamam, ses olun. Şşş.
başka bir animatronik de gelmiş olabilir diyecektim de. Foxy gitmiş.
Gitti. Gitti. Duyduk.
Tamam.
Sesinin yüksek olmasının avantajı bu. Gittiğini gidip gitmediğini görebiliyoruz. Ve bas bas ışığa.
Hiçbir şey yok.
Mangle hala orada, çok iyi. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bas ışığa bas ışığa.
Basılmıyor.
Tamam, biri gelmiş. Kim gelmiş? Bonnie gelmiş olabilir.
Foxy.
Fox, tamam, Fox'un gelmesi daha iyi.
Tamam. Ama kamerayı açınca
Mangle da buradan gitti. Artık Mangle gelecek büyük ihtimal. Bas bas biraz daha bas. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. O yüzden biraz hızlı konuşuyorum. Dakika iki dakika olmuş.
basılmıyor.
iki dakika olmuş bu arada, bu da beş altı dakikada falan bitiyor bir gece. Fox yok. Oh, Mangle.
Eyvah!
Çok korktum arkadaşlar.
Yandık.
Bas aşağı. Mangle yok.
Aa gitmiş gitmiş. Yukarıda.
Ya tünele de girmiş olabilir.
Ha, açılmıyor.
Hayır ya arkadaşlar. Yanlış bir an. Aa, Bonnie.
Aa, Bonnie.
Bu Bonnie çocuk. Şşş, ses olacak. Gitti. Bas bas aşağı bas aşağı.
Tamam, kimse yok.
Evet arkadaşlar, iyiyiz.
Çok iyi gidiyoruz. Ama şuradan saati göremiyorum ben.
Bak bak ışık ışık bak. Evet arkadaşlar, biraz şeyim. Evet, saati göremiyoruz. Kayıt şeyinden.
İyi, açılmıyor.
Oh, Mangle. Ya arkadaşlar kaybettik.
Geldi.
Niye dersiniz, Mangle üste çıktı. Jumpscare yiyeceğiz.
Çok büyük yani.
Bas aşağı bas aşağı. Arkadaşlar hemen aa, Puppet da geliyor arkadaşlar, yedik. Jumpscare'i.
Ama yemedik.
Bas ya.
Foxy gitti galiba.
Arkadaşlar benim şu an konuşmamı bir görseniz o kadar korktum. Şaşırdım ki. Ben ses duyuyorum.
Kimse yok. Sadece Mangle var.
Mangle atacak jumpscare'ı. Ama zaten dakika üç ya şu an jumpscare üçtür büyük ihtimal. Bak. Evet arkadaşlar şansı oynuyoruz şu an var ya.
Tamam. Hiçbir şey yok. Puppet.
Allahu Ekber Allah.
Beşinci gecede ilk defa bu kadar ilerledik galiba. Kimse yok.
Saat üç falan şu an.
Flashlight bir kaldı ama.
Saat dört de olabilir bu arada ya.
Basılmıyor.
Öldük arkadaşlar biraz önce zaten sıkıntı yok.
Foxy. Tamam. Hep Foxy ile Bonnie geldi.
Arkadaşlar ölmedik.
Öldük ya.
Bence ölmedik bu arada ama Mangle atlayacak ve Puppet var.
Puppet baksana.
Arkadaşlar ışık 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 ışık. Hep ışık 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 can ışık. Puppet gitmiş mi? Gördün mü?
Puppet gelmedi bile.
Işığı aç ışığı aç bakalım ya.
Bakamıyorum ki.
Işığı aç.
Sakin ol.
Arkadaşlar öleceğiz.
Basılmıyor.
Arkadaşlar öleceğiz.
Oo, Ferdi Şaycık geldi.
Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar hayır arkadaşlar öleceğiz.
<laughs> Ses bak.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu arada otuz saniye sonra gece bitecekmiş. otuz saniye falan kalmış.
Nasıl ya?
Bak dört buçuk dakika. beş dakika falan sürüyor bir gece. Aa hayır. altı dakika falan sürüyor pardon.
Şunu şuradan çekemiyorum. Kağıdı görelim.
Bir dakika arkadaşlar.
İnşallah kaydı kapatmazsın. Yok olsun.
Ee, çekemiyoruz evet. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Önemi yok.
Arkadaşlar o aşırı heyecanlıydı var ya, yok artık diyorum.
Ödüm koptu ya.
<laughs> Arkadaşlar FNAF iki iyi bir oyun.
E Puppet sardık. Niye geldi ki?
İşte ben saramadım. Hani Bonnie veya Freddy ikisinden biri geldi ya son anda. O zaman saramadım. Şey olduğu için. Puppet veya Freddy olduğu için.
Freddy geldi.
Evet arkadaşlar el, el refleksleri iyi ama sıkıntı yani. FNAF iki bitirenler helal olsun.
Şey. Biz FNAF biri bitirmiştik.
Evet FNAF biri bitirdik.
Hem o çok kolaydı.
Çok kolay değildi ama yine de bitirdik yine de.
Ama yine de kolaydı bu.
Evet buna göre çok kolaydı da. Allah.
Sinyal
Mangle ya. Aç ışığı. Evet.
açılmıyor.
Foxy var. Büyük ihtimal. İnşallah sesimiz duyulur, duyuluyordur.
İnşallah kulaklık da yok.
O Bonnie.
Bonnie.
Merhabalar.
İyi.
Aa!
Ya buraya nasıl geldin?
Evet ışık.
Açılmıyor.
Kim var?
Birisi geldi ya da gitti.
Fok. Fok balığı diyorum ben arada Foxy'ye niye bilmiyorum ama. <laughs> Fok. Foxy'nin kısaltılmış. Daha Foxy kısa ama neyse.
Freddy'ye de Ferdi Şaycık.
Of. D S. Neyse. Hadi. Işık ışık bir sürü ışık var. Gitsin biraz. Tamam iyi. Şunu saralım tamamen neredeyse. Tamam hadi. İnşallah Foxy atlaması, atlama şansı da var biraz.
Açılmıyor.
Az sardık gibi ama. Az ışık yaptık gibi ama iyi.
İyi. Güzel.
Bonnie de gitse tam olacak. Gitti mi? Bak. Biraz emir veriyorum sana çünkü çok korkuyorum. Öyle işte.
Yok.
Evet arkadaşlar. Bonnie gitti galiba. Hamza da arkada oyun oynuyor ya. Biz...
Hamza şunun sesini kıs.
Işık ışık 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 ışık. Tamam. Hamza kız.
Sesini kıs.
Hamza kız vallahi ya. Işık ışık. Tamam iyi. Evet arkadaşlar Hamza oyun oynuyor arkada. Hamza çok rahat. Biz canlı şu an stres olduk. Öyle yani. Konuşmam da garip. Çünkü FNAF iki oynuyorum.
Açılmıyor.
Işık ışık ışık ışık.
Açılmıyor.
Balon çocuk.
Freddy.
Bak ışığa. Işık.
Freddy.
Niye yok?
Ne bileyim mi?
Işık. Kim?
Freddy.
Belki arkasında Foxy vardır. Tamam. Olabiliyor arkasında Foxy falan. Oy! Çok iyi refleks.
Oy, çok iyi refleks.
Aynen da dedik. Gitti mi? Gitti.
Ne bileyim ben. Gitti.
Işık, ışık, tamam.
Kimse yok.
Çok iyiyiz. Şunu biraz... Kim geldi? Aynen. Duydum. Gelme sesini duydum. Ama Puppet gelecek ya. Tamam. Işık, ışık, ışık.
Kimse yok.
Şimdi bunu biraz saralım.
Açılmıyor. Işık açılmıyor.
Aa, hayır ya.
Ya be.
Belki yedik, belki yemedik. Bilmiyorum arkadaşlar.
Muhtemelen yedik. Açınca muhtemelen yemedik.
Yedik ya, yemedik aynen. Puppet ya.
Puppet. Puppet çok zorluyor.
Hadi ışık, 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 ışık.
Açılmıyor. Ay anam.
Ya kaybettik.
Puppet.
Kaybettik zaten. Mangle, Mangle, Mangle.
Mangıl.
Ben de
Aç. Hayır, hayır, hayır. Çabuk çabuk. Puppet, puppet.
hiçbir şey yok.
Puppet ya, puppet, puppet.
Nasıl yapayım ki ışık açılmıyor mu? Ne olmuyor ya?
Işık.
Mangle. Işık aç, ışık aç, ışık aç.
Oh, mis mis. Allah.
Evet arkadaşlar. <laughs> Beklediğim bir şey zaten Mangle'ın jumpscare'ı.
Yandık.
Bu sefer daha az dayandık.
Çok korktum.
Ya Mangle'ın geldiğini hemen ben alışmışım. Ee, tünellere baktıktan sonra hemen kameraya geçtiğim için Mangle o fırsatta hemen yukarı çıkıyor. Bu yüzden şöyle bir taktik geliştireceğim. Önce sağ tünele bakacağım. Böylece onun geldiğini göreceğim. Daha iyi göreceğim ve
E, sol tünelden falan geliyorlar.
sadece oradan geliyor. Yok sadece sağ tünel, yani Mangle sadece sağ tünelden geliyor. Bizim sıkıntımız Mangle. Mangle gelmese biz bu geceyi geçeriz.
Balon çocuk da geliyor.
Ya o yine gittiğini duyabiliyoruz onu. Mangle'ın da gittiğini duyabiliriz. Ama ben hemen kamerayı açtığım için duyamıyoruz. Önce sağ kameradan başlayalım. Biraz alışalım. Allah.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar başladık. Bu sefer daha kötü oynayabilirim çünkü sağ kameradan başlama ama sağ tünelden başlamaya alışkın değilim. Evet başladık. Abo ben ne soldan devam ediyorum yoksa hemen ölürüz biz. Mangle'a sadece dikkat edeceğim biraz daha. Ki Foxy mi? Ya kimse yok.
Burada da Freddy'nin burnuna tıklayınca ses çıkıyor mu? Biri geldi.
Geç çıkıyor ama dur bekle.
Biri geldi.
Freddy'nin burnu şeyde.
Ya balon çocuk.
Oyuncak. Daha oyuncağımsı. Işık ışık ışık. Tamam. Evet arkadaşlar nasılsınız diyeceğim ama diyemiyorum. Boş ver, iyisiniz işte herhalde. Neyse iyisinizdir inşallah bakalım.
İnşallah.
Foxy.
Evet arkadaşlar, şimdiden hepinizin bayramı mübarek olsun.
Evet bayramımız mübarek olsun.
Bu arada Foxy gitti.
İyi.
Işık açılmıyor.
Evet. Kim geldi? Bonnie falan geldi büyük ihtimal, bakalım. Aa.
Aa, oyuncak Freddy.
Bu adam tam bir... Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Tam bir terbiyesiz.
Evet terbiyesiz adam. Ayıp ayıp. Saat kaç acaba onu da göremiyoruz ya şeyden. Ama şu an saat bir falandır. Aa Mangle geldi. Şey kameraya bakın. Te, e, terbiyesiz Mangle. Oh şey geldi. Balon çocuk nasıl gelmedi oğlum balon çocuk? Mangle gitmiş.
Aa, balon çocuk evet.
Gitti.
Daha gitmemiş.
Aa! Çok kötü bir hata yaptım ya. Gitti gibi. Ben duydum. Ee, ışık ışık.
Açılmıyor.
Işık. Tamam iyi iyi.
Yine terbiyesiz var.
İyi tamam, biraz daha fazla. Işık ışık ışık.
Hamza nereye gitti?
Hamza biraz gitti, bize uzaklaştı. Tamam, puppet'ı çevirdik yine iyi. Işık, bir sürü ışık. Fok. Neyse tamam, boş ver.
Oho. Toy Freddy.
Işık ışık ışık.
Oo, iyice yaklaşmış.
Oo. Geldi. Aynen. Bilirim ben oğlum, adam ol.
Adam o.
on dakika olmuş oğlum. Açıyorum.
İyi iyi. Aç.
Açtım. Işık ışık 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 ışık.
Açılmıyor. Işık açılmıyor. Ya of. Oyuncağı bitmedi.
Işık ışık ışık ışık. Fok fok. Ya tamam, Mangle bitsin.
Mangle mıydı o? Ne oyuncağı bitti ne gerçeği bitti ya.
Işık ışık ışık. Ya kaybettik.
Açılmıyor.
Kaybettik.
Oo!
Kaybettik. Evet arkadaşlar, jumpscare yedim artık oldu. Puppet gelecek zaten.
Yemedik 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 yemedik.
Puppet gelecek zaten.
Doğru.
Karaman gitti.
Doğru.
Öyle kalsın o. Evet arkadaşlar, jumpscare yedim, gözümüzü kapattık. üç, iki, bir. Yemedim.
Başlayalım diyecektim.
Bu sefer daha kötü dayandık. Ya saati görebileydik iyiydi ya. Şunu nasıl kenara falan.
Muhtemelen dört ya da beşteydik.
Bence üç. E zaten saat altı, altıya kadar sürüyor ya. altı dakika falan sürüyor ortalama. Bak on bir, on, on bir dakika yirminci saniyede başladık. Başlamadık. yirmi beşte başladık. Tamam. Ee, on yedi yirmi beşte bitecek büyük ihtimal. Şey on yedi yirmi beş bakalım. İnşallah bitiririz şeyi.
Adamlar tam salisesini mi hesaplıyor?
<laughs> Ne bileyim. Hadi bakalım başlayalım. Şey. Ee, bu arada videoyu da yirmi dakika yapalım. Çok uzun olmasın. Yani şimdi on, on iki dakika olacak neredeyse. Evet arkadaşlar, FNAF ikide gece beşi geçmek zor bir şey.
Arkadaşlar bu arada yaklaşık bir saat bir buçuk saat önce falan bir tane video yayınladık.
Işık.
Bahçede saklambul oynadık.
Işık. Evet.
İzlemediyseniz hemen sağ köşeden izleyebilirsiniz.
Sağ köşeye koyamayız ama. Neyse ışık, sen ışık koy. Işık aç.
Evet, biz beceriksiz olduğumuz için sağ köşeden izleyemezsiniz.
Işık ışık. Öyle işte. Işık ışık ışık ışık. Oy. Chica. Terbiyesiz Chica. Allah. Işık ışık ışık.
Açılmıyor.
Abo Foxy geldi ya da Chica gitti. Foxy niye gelsin oğlum Chica? Arkadaşlar ya zor oyun. Daha saat bir falan büyük ihtimal.
İşte Mangle çok sorun yaratıyor.
Işık ışık. Mangle var ya, o Mangle var ya, Mangle. Ayıp ediyor ya. Puppet'la Mangle olmasa oyunu bitiririz biz.
Bunlar çok zor ya.
Işık ışık ışık.
Açılmıyor. Heh, çıkar.
Tamam, şu an idare eder. Bakalım arkadaşlar. Aa, Mangle gitmiş.
Acaba bu oyunun yaratılma sebebi ne?
Gelecek biraz sonra. Ee, ilk başta Scott Cawthon ee, iyi bir oyun yaratmak istiyormuş, tamam mı? Eğlenceli bir oyun, çocuklara uygun oyun. Sonra oyun tutmayınca kötü bir oyun yaratmış. Öyle bir şey mi? Nasıl unuttum biraz ama neyse, boşver arkadaşlar.
Bence bu oyun hiç kötü hiç kötü değil.
Çocuklar için önce. Aynen, bu oyun çok iyi de FNAF serisi zaten kraldır.
Öldük. Çok net.
Belki yemeyiz bu arada da.
Çok net öldük.
Bence yemedik ya. Aa, yemişiz.
Bak dedim ben. Chica.
Chica. Ah be. iki dakika, iki saat iki olmuş bir de.
Evet.
Ah be. Neden? Neden? Ya bu oyunda dakikalar geçip New game. Continue. Evet.
New game dersen var ya.
Evet, o zaman var ya ben de üzülürüm. Basılmıyor he, tamam iyi. Of ya, FNAF iki zor bir oyun. FNAF dört çok olmuş. beş oynamadım.
Bence dördü oynamalıyız.
O zaman ben oynamam.
Niye? Ben nasıl oynayayım?
İşte oynarsın oynarsın. Şimdi evet arkadaşlar, Hoppalı Foxy. Neden? Sen oynuyorsan mouse'u.
Niye? Derdim ne benim?
<laughs> O zaman uykun gelmez çünkü. Evet arkadaşlar, şu an Foxy yok. Hiçbir şey yok. Evet tamam. Daha şu an otuz saniye falan oldu herhalde ama.
Evet, yarın bayram namazı kılmaya gideceklerin şimdiden ne denirdi ona ya?
Işık ışık ışık. Bayram namazı <laughs> mübarek olsun mu dinleyelim.
<laughs> Yok şey.
Işık ışık ışık ışık.
Ne denirdi ona ha? Namazını kabul etsin Allah. Allah kabul etsin.
Aynen amin. Hadi ışık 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 Cihan ya. Şimdi Foxy jumpscare atacak bize. İyi. Bas bas, bir sürü bas. Bir sürü. Tamam. Foxy gitti. Foxy gitti büyük ihtimalle. Ya da Mangle hareket et. Tamam. Foxy gitti abi. Aynen. Ses duyuluyor mu ses fazla olunca, o da iyiymiş. Biz normal ses düşük oynuyoruz. Aa! Tamam.
Eyvah ya.
Dur gittin duyalım. Gitti gitti.
Ha gitti. Tamam.
Işık ışık ışık. Tamam, Mangle gitmemiş. Biraz bunu saralım. Işık ışık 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 ışık. Işık. Geldi biri. Kim?
Ne bileyim.
Ah. Kim?
Foxy.
Tamam, bas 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 bas. Tamam. Işık ışık ışık ışık.
Dört, dört enerjiden bir tanesi gitti.
Saat iki falan büyük ihtimal şu an. Ya da bir de olabilir. bir ya da iki, ikisinden biri de bakalım. Aa, Foxy gitti.
Gitme.
Foxy gitti ya. Bak. Bak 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 bak.
Bakılmıyor ki.
O zaman Bonnie geldi. Mangle da gitmiş. Yeni gördüm ben.
Ya buraya gelir.
Kim bası? E, tamam.
Bonnie.
Mangle gelecek zaten. Buraya gelecek Mangle. Başka bir yere gelmiyor.
Artık sağ tünele bakarken daha dikkatli olmam lazım. Bakalım. Tamam yok. Aa balon. Işık ışık.
Balon.
Balon çocuk. Şu an var ya o kadar. Bekle. Sessiz ol.
Tamam bitti.
Tamam. Işık ışık.
Açılmıyor. Geri geldi.
Neden? Oo, hayır ya.
Yedik mi? Yemeyelim. Aa yemedik.
Hayır, ışık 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 ışık.
Adam ol. Foxy yürü git.
Fo, hayır. Fox'um var.
Evet. Aa yedik mi?
Ya. Puppet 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 yedim tek ya.
Çabuk!
Işık.
O adam ol.
Işık ışık ışık ışık. Işığı açsana bir.
Aa!
Gitmişim bakalım. Gitmemiş.
Ben aa, sarsana kardeşim, neden sarmıyorsun?
Foxy. <laughs> Çok heyecanlı. Işık. Ya lan. Tamam sakin. Işık ışık ışık. Bak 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 Fox. Tamam. İyi gitmemiş.
Ya Foxy'nin orada ne işi var?
Işık ışık.
Açılmıyor.
İnşallah Foxy gitmiştir. Işık ışık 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 ışık.
Açılmıyor.
Çok stres oldum. Ya yedik.
Yedik yedik. Bu sefer çok net yedik.
Yedik sen yedik. Evet evet. Saat üç dört falan oğlum ya.
Yemedik vallahi yemedik.
Işık ışık.
Aa, Puppet!
Işık ışık ışık.
Aa, hayır!
Ya gitmiş. Yedik ya yedik. Erken yedik.
Sarsana kardeşim.
Çok zor. Bak bana çocuk var.
Kardeşim çabuk. Ya nereye bakıyorsun?
Bana çocuk var zaten. Yedik ya yedik.
Işık da açılmıyor. Aa, Fred de gelmiş zaten.
Arkadaşlar yedik ya oğlum ya.
Lan tüh ya.
Geliyor bak, ses duydun mu müzik sesini?
Evet.
Geliyor.
Tin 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 diye ses geliyor.
Saat üç falandı bu arada ya da dört bile olabilir. Aynen.
<laughs> Ya bilmeme rağmen korktum ya.
Oğlum ya saate bakabilsek iyiydi de. Şunu nasıl kenara alıyoruz bilmiyorum.
Alınmıyor.
Arkadaşlar son turumuz yirmi dakika olmuş zaten. Öyle işte. Geçemiyorum. Çok zor bir oyun. İlk oynayışımız bayağı iyiydi de. Neyse arkadaşlar. Oo yapacağım. Şey ya bu sefer Mangle hiç sıkıntı olmadı bu arada. Büyük ihtimal balon çocukla aynı anda geldi. Bu yüzden e, Mangle bize saldırmadı. Hadi başla. Şu an bak yirmi dört dakika. yirmi dakika yirmi dörde kadar. Ee, dayanmamız lazım.
Işık açıldı. Benim aksiyon modum gitti.
Hamza ışığı aksiyon modun mu gitti?
Evet.
Benim de aksiyon modum gitti. Hamza ışığı kapatsan yer.
Işık.
Işığı kapa Hamza, ışığı kapa. Hı. Şey. Tamam. Hı.
Ne?
Fok fok ışığı aç. Bazen çok garip kelimeler de kullanıyorum çünkü o kadar korkunç bir oyun ki. Ya korkunç değil aslında o kadar şey. Böyle stres yaratan bir oyun ama eğlenceli bir oyun yani. Işık ışık ışık ışık. Tamam yeter. Işık ışık ışık.
Kat Kalkın'ın beynini seveyim.
Işık ışık bir sürü ışık.
Çok güzel oyun yapmış.
Ya tamam iyi. Mangle ne yapıyor ki? Foxy ile dursan daha iyi Mangle. Abo. Aa ışık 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 ışık. Tamam yeter. Işık ışık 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 ışık.
Açılmıyor.
Işık ışık ışık ışık. Tamam. Foxy gitmiş. Işık ışık ışık ışık. O bir şeyler yapalım ama. Işık ışık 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 ışık. Işık ışık. Tamam. Saat bir olmuştu bu arada ya. Hayır. Tamam.
Kimse yok.
Mangle'la, aa Mangle hemen gelme ya. Niye o kadar çabuk geliyor? Bir kere gel bari, biz seni durduralım, bir daha hiç gelme. O zaman olabilir ama. Onun için yok.
Biri var mı?
Hayır ya.
Yedik.
Yetişemedim ya. Oo.
Ödüm koptu.
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Bonnie. yirmi dakika olmuş neredeyse.
Yapamadık maalesef.
Evet. Geçeydik iyiydi ya. Neyse part ikide geçeriz belki. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bayramınız.
Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun.
Bay bay.